Yaşlı gözükmemenin birinci kuralı kilo, fazla kilolardan kurtulmak. İkinci büyük kuralı ten rengine uymayan saç renkleri. Koyu tenlerde açık ton saçlar, sarılar, açık kumrallar, unutmayın size 10 yaş ilave eder yaşınıza. Bu arada üçüncü faktör, o da aşırı makyajlar. Aşırı makyajlar hanımları yine olduğundan 5 ya da 10 yaş yaşlı gösterir. Eğer basenlerde fazlalık varsa fazla vücuda sarmayan sımsıkı görüntülerden uzak kalmak yaşlı algılanmanıza neden olur. Bunun dışında ince bir silüet her zaman kişiyi olduğundan daha sağlıklı ve daha genç bir görüntüye sokar. Özellikle 60 yaş üstündeki hanımlarda çok küçük aksesuarlarla ve fazla dekolteden uzak, özellikle kol altlarında problemler başlıyor. Daha truakar kollar ve küçük kollu elbiseler, yine sezonda öne çıkan aksesuar detaylarını takip ederek basic görüntüye küçük dokunuşlar yaparak genç algısına ulaşılabilir. Öncelikle pantolonlar, ütü izli pantolonlar 40 beden ve üzerindeki size'daki bedenler için sihir gibi bacak boyunu olduğundan ince, uzun ve dar bir görüntüye ulaştırır. Diz kapak üzerindeki biten küçük elbiseler ve yine sıfır yaka diye tanımladığımız modeller aksesuar destekleriyle genç bir görünüme ulaştırmanıza neden olur. Orta yaş üzerindeki hanımlar bazen şöyle bir yanılgıya düşerler. Fuşyalar, sakslar, daha frapan tonları kullandığım zaman beni daha genç gösterir diye bir yanılgıya düşerler. Özellikle daha ileriki yaşlardaki hanımlar frapan tonlardan uzaklaşmalılar. Sakin tonlar, elegan diye tanımladığımız soft tonlar inanın sizi olduğunuzdan çok daha genç gösterir.
50 yaşın üzerinde saç boyu katlı ve omuz ya da omuzun bir tık daha yukarısına çıktıkça sizi olduğunuzdan daha genç bir görüntüye ulaştırır. İşin aslında en doğrusu bulunduğunuz yaştan mutlu olmak ve sonrasında sadeliğe doğru, yaşlar ilerledikçe sadeliğe doğru bir stil sahibi olmak.